Sınır ötesi özel yayınları devam ediyor. Yine e, Kılıç Buğra Kanat'la birlikteyiz. Kılıç Buğra Kanat, Erdoğan-Biden görüşmesini yorumlamıştık. Glasgow, e, şimdi Roma'daki G yirmi zirvesi, Glasgow'da İskoçya'daki iklim zirvesi. Cumhurbaşkanı'nın ona da katılması planlanıyordu. E, peki şuradan başlayayım ben. Biden-Erdoğan görüşmesi ilk önce Glasgow'da planlanmıştı. Sonra Roma'ya alındı. E, buradan başlayalım dilerseniz. Neden Glasgow'dan Roma'ya alındı, yoksa Glasgow'a gidilmeyecek miydi? Çünkü e, bu haber ortaya çıktığında bazı yayın organları, Bloomberg T V mesela, Erdoğan'ın Glasgow'a belki de katılmayacağını e, iddia etmişti.
Ya şöyle e, aslında e, olayın bir teknik boyutu var e, güvenlik protokolleri açısından. E, Glasgow için, e, Cumhurbaşkanımız için e, A B D Başkanı'na da uygulanan e, en üst düzey güvenlik protokollerinin uygulanması talep ediliyor e, anladığımız kadarıyla. E, İngiliz e, yani ev sahibi İngiltere'de e, bununla ilgili belirli bir zorluk çıkarınca dün liderler yemeğinde sanıyorum Boris Johnson'la Erdoğan görüşmesi sırasında e, Boris Johnson bu sefer e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a talebi bir daha e, iletiyor ve e, Türkiye'nin bu noktadaki bütün taleplerinin e, yerine getirileceğini, e, Türkiye'nin zirvedeki varlığının özel önem teşkil ettiğini ifade ediyor. Bunun üzerine de e, Cumhurbaşkanı e, bir daha değerlendirme, yani Türkiye bir daha değerlendirme e, kararı alıyor. Ve bunun üzerine sanıyorum,
Yani Glasgow'a gitmeme e, kararı alınmıştı Türkiye tarafından.
evet, yani bununla ilgili e, bununla ilgili bir karar vardı sanıyorum.
Bunu anlıyoruz.
E, şimdi bu e, bir şekilde değişmiş oldu. E, hani e, oradaki güvenlik e, protokolleri değişti.
O halde nasıl değişmiş oldu? Amerika Başkanı'na Amerika Başkanı'na uygulanan protokol e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da e, uygulanacak.
Evet.
Bunu kabul etmiş oldular anladığım kadarıyla.
Bunu anlıyoruz. Yani e, bu kararın değişmesinden Boris Johnson'ın Boris Johnson'la Erdoğan'ın yaptığı görüşmeden sonra bunu anlıyoruz.
Evet.
Yani e, ilk aklımıza gelen bu. Öyle diyelim.
Evet.
Tabii çünkü burada Türkiye'nin olması önemli. Çünkü Türkiye'nin e, alacağı hem Paris İklim Anlaşması'nın imzalanması ve e, meclisten geçirilmesi hem de e, iklim, genel iklim rejimi için Türkiye'nin atacağı adımların özel bir öneme sahip olması sebebiyle e, Türkiye'nin bu toplantıda olması önemliydi ve e, bu e, aradaki pürüzler, diplomatik ve güvenlik protokolüyle ilgili pürüzler ortadan kaldırıldıktan sonra artık e, muhtemelen e, Glasgow'a gidilecek ve Glasgow'da da e, bu zirveye katılınacak.
Evet. Yani bir protokol.
Dolayısıyla ama e, Glasgow'da planlanan Biden zirvesi de Roma'ya getirilmiş oldu. Burada şöyle bir şey oldu biliyorsun, hani ilk haberler çıktığında e, daha yetkililere dayanan, ismi açıklanmayan yetkililere dayanılan haberlerde ilk görüşme Roma'da olacak deniliyordu.
Evet.
Daha sonra son birkaç günde Beyaz Saray'ın yaptığı açıklamalarda Glasgow denildi. Sonra yeniden Roma'ya alındı.
Evet.
Dolayısıyla o görüşmede burada e, olmuş oldu. Bu öğleden sonra basın, G yirmi basın toplantısı var Roma'da.
Roma'ya alındığını da ilk sen duyurmuştun zaten.
G yirmi basın toplantısından sonra sanıyorum e, e, Glasgow'a hareket edecekler.
Evet. O halde bir protokol konusunda bir pürüz çıktı ve bu pürüz krize dönüşmeden karşı taraf e, olumlu hamleler yaparak e, Türkiye'yi e, Glasgow'da e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Glasgow'a e, katılmasının e, önünün açılmış olduğunu anlıyoruz.
Evet, evet.
Yani eğer o pürüz büyüseydi belki de bir protokol krizi olacaktı ve Türkiye katılmayacaktı Glasgow'a, anladığımız bu.
Ya bu güvenlik protokol güvenlik protokolleri oldukça önemli biliyorsun. Ee, Türkiye gibi e, hem terör saldırılarının hedefi olan e, ve sürekli olarak bunu yaşayan, terörle verdiği mücadeleye rağmen yer yer bu e, saldırılara maruz kalan ve maalesef e, bu e, grupların yurt dışında destekçileri olan bir ülke için, e, bu ülkenin lideri için ve aktif olarak terörle mücadele veren bir lider için bu tip güvenlik protokolleri oldukça önemli.
Evet. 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 O zaman bu konuda var mı başka ekleyeceğimiz Kılıç Buğra Kanat?
E, artık bundan sonraki bundan sonraki zaman zarfında sanıyorum Glasgow'daki gelişmeleri takip edeceğiz. Oradaki iklim zirvesinde, e, iklim zirvesi haricinde muhtemelen e, ikili görüşmeler de yapacaktır Cumhurbaşkanı.
Evet.
O görüşmeler de oldukça e, ilginç olacak. Onları da takip etmeye devam edeceğiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Yani.
Kolay gelsin size.